Bir şey göstereyim, fazla vaktinizi almayayım. Şuna bakın. Ben esnafım.
Hı.
Şu an ben kapanışı veriyorum dükkanımı. İşiyatın, yani ekonominin kötü gidişatından dolayı dükkanımı şu an kapanışı veriyorum. Tarihlerine de bakabilirsiniz. Daha yeni başvuruyorum.
Bugün 3 Haziran 2022.
Bugün başvuruyorum. Gideceğim şimdi sicilden kapanışı. Evet. Sicilde hemen vereceğim şimdi. Yani iş yok, güç yok, ekonomi çok kötü gidiyor. Şu an kapanışını veriyorum ben.
Siz kaç yıldır yapıyordunuz bu işi?
Ben normalde İstanbul'da da yapıyorum. Ben 2009 yılından beri esnaflık yapıyorum. Ama burada 2 senedir yapıyorum. İşin kötü gittiği için şu an kapanışı veriyorum. Yani ülkenin gidişatını siz de görün yani.
Maalesef, maalesef sıkıntı çok büyük. Öyle.
Ben size sadece bunu göstermek istedim. Çünkü fazla vaktim yok. Şu an sicile gideceğim, kapanışını yapacağım.
Kapanış işlemleri.
Evet, şu an kapanış yapıyorum ben.
Allah kolaylık versin.
Yani bunun gidişatı nereye gidecek bilemiyorum.
Gerçekten sıkıntı çok büyük. Farkındayız. Bu pandemi esnafımızı çok kötü etkiledi.
O etkiledi ama ekonominin kötü gidişatı bile şu an esnafı hiç yapmıyor, kalkındırmıyor.
Pandemide doğru düzgün destek verilmedi. Herkesin tabii.
Ben habire cepten yiyorum, habire cepten yiyorum. Şu an kartlarıma bile ödeme yapamıyorum. Nereye gidecek bu durum bilmiyorum ben de. Sizden yani mümkün olduğunca başa geldiğiniz takdirde ilk önce esnafı bir destekleyin.
İnşallah.
Bak esnaflığı bırakıyorum ama esnafı bir de destekleyin.
Öyle öyle.
EYT'yi çıkartın. 3600 ek göstergeyi çıkartın. Şu an ben EYT mağduruyum. Benim 8000 küsür bir prim ödeme günüm var. Ama şu an ben emekli değilim. Yani ne olacak bilmiyorum.
8 bin yani kaç gün?
8000 küsür.
2-3 yıl falan ha?
Yani 8000 küsür benim prim ödemem var.
8 bin gün mü?
8000 gün iş günü prim ödemem var.
Ha, ödemenin 8 bin gün.
Var ama şu an emekli değilim.
Anladım. Daha tamamlamak gerekiyor. Tamam. Tamam.
Ben niye boş boşuna bekliyorum ki? Esnaflık yapayım dedim. O da gitti. İşimi kapatıyorum. Ne yapayım ben? Gireceğim bir iş bulacağım da o da verecekler asgari ücret. Belki onu da vermeyecekler.
Ya biz bu işlerin kötüye gideceğini gördüğümüz için şu andaki hükümetin bu ülkenin sorunlarına asla çözüm bulamayacaklarını bildiğimiz için zaten Deva Partisi'ni kurduk.
Evet. Evet.
Onun için hazırlandık.
İnşallah. İnşallah başkanım.
81 ilde örgütlendik.
İnşallah.
700 tane ilçede ilçe başkanımız var şu anda. Biz harıl harıl çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü bunların beceremeyeceğini, yapamayacağını biliyoruz.
Evet.
Onun için yola çıktık. Ve inşallah ilk seçimlerde onlar müsait bir yerde inecekler. Biz de devralıp devam edeceğiz.
İnşallah. İnşallah başkanım, umudumuz o. Çünkü gidişat çok kötüye gidiyor.
Evet.
Sadece benle değil, eminim birçok esnafta da bu sıkıntı vardır. Gezdiğiniz zaman zaten göreceksiniz, herkes size dert yanacaktır. Ben zaten paydos ettim, bitirdim işimi.
Evet. Allah kolaylık versin ya.
Size başarılar diliyorum başkanım.
Allah kolaylık versin.
Çok sağ olun.
Hadi çok selam söyleyin ailenize.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bizi kurtarın.
İnşallah.
Allah sizi kurtarsın, size bizi kurtarın.
Çalışıyoruz. Destek verin.
Size destek veren inşallah Cenab-ı Allah yardımcı olur.
İnşallah.
Sen bizim başımıza geldin, biz düzeliriz.
İnşallah.
Artık yeter, biz bittik.
Aileye, dostlara çok selam.
Ben müteahhitlik yapıyorum, şu anda vergi parasını ödemiyorum. İnan ki Allah'tan.
Allah kolaylık.
Kendi adamlarına dağıtıyorlar, şey yapıyorlar. Biz konuştuğu zaman yaptık. Hadi eyvallah. Sen iyi ol.
Düzelir ya, çabuk düzelir inşallah. İnşallah.
İnşallah düzelir.
Sağ olun. Hadi aileye, dostlara çok selam.
Bize yardımcı olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Bizi kurtarın.
İnşallah.
Tamam başkanım. Hadi başın gözün üstüne gelmiş.
Sağ olun. Evet, nasılsınız, iyisiniz? Allah versin. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Merhaba. Nasılsınız, iyisiniz? Merhaba, nasılsınız?
Başkanım refleksiyona geç ya.
Sağ olun. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba, nasılsınız?
Bak ne diyor başkanım.
Başkanım. Bari fleksiyona geç bak, emekliler böyle boynu bükük kaldı.
Desteğinize duanız da ancak.
İnşallah.
İlk seçimde devanın altına mührü vurun. Biter bu iş.
İnşallah, inşallah hiç şüphe yok.
Kolay.
Hiç şüphe yok.
İnşallah.
Allah bir gibi öyle yani bil yani ama kurtarın yeter ya.
İnşallah. Onun için çalışıyoruz.
Sabır kalmadı yani, her şey bitti yani.
Onun için yeni bir ekip kurduk. Yola çıktık. Çalışıyoruz. Sağ olun.
Hadi Allah yardımcın olsun.
İyi günler diliyorum.